Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Sultan Papağanı'nı tanıtacağım arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Şunu ben de yaklaşayım biraz. O yüzden birazcık kamerayı bir dakika şöyle yapayım. Heh, böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşum, yeni kuşum arkadaşlar. Ee, şöyle anlatayım size. Daha geçen bir hafta önce mi ne e, şey almıştım. İki hafta oldu, dokuz Mart'ta. Şu an ayın şeyi yirmi dördü olması lazım bugün. E, muhabbet kuşu almıştım bir tane mavi beyaz renginde. Ama nedense kuş büyük ihtimal hastaydı. Bir aldığımızda hastaydı. Hastayken böyle uyukluyordu sürekli tünekte. Sonradan işte aldığımızda biraz hastalandı. Camda soğuğun oraya maruz kaldı, rüzgara. Sonradan öldü arkadaşlar. İshal falan olmuş galiba. Baktıydık hastaydı. Ar- kafasını arka tarafına, sırtına koyup uyuyordu. Sonra ölüverdi arkadaşlar. Biz de biraz bekledik. Şimdi sultan papağanımızı aldık. Kafesi yine aynı. Şimdi sultan papağanının bakımını, tanıtımını, nasıl alıştırabildiğini anlatacağım. Şu an daha bugün aldık kuşu. Doğal olarak şu an benden korkuyor. Bakın şu an öncelikle bakımdan bahsedeyim. Arkadaşlar sultan papağanının bakımı çok da zor olmayan bir şeydir ama şunu şey gözden geçirmeniz lazım. Yani kuş çok ötebiliyor. Mesela komşumuz rahatsız olmayasın diye mesela a, kuş böyle düş, şey, düşük sesle bir öten bir kuş istiyorsanız muhabbet kuşu olabilir. Yani en kısık sesli ötüyor. O da ötüyor tabi uzun süre. Çok ötüyor ama çok yüksek sesli ötmüyor. Çoğu kuş türü yüksek sesle öter normalde. Sultan papağan da aslında çok yüksek sesle ötmez ama kafesin içindeyken bazen çığlık atıyor. Bizimki de yaptı bu. Bir tane daha sultan papağanım vardı. Lutino'ydu o, böyle sarı. Videosunu çekmiştim. O bu kadar yüksek sesle ötmüyordu. Böyle ıslık şeklinde ötüyordu, kısık sesle. Yani bazıları işte böyle çok yüksek sesle çığlık atıyor. Böyle odadan çıktığınızda arkanızdan. Yani şöyle yapmanız lazım kuşa bakarken. Mesela şu şeylerden dal darısı var arkadaşlar, bakın. Şöyle çıkartayım şundan. Dal darılarından alabilirsiniz kuşu ödül olarak. Yani eğitmek istiyorsanız ya da sevmesi için. Ama iki günde bir vermeniz lazım arkadaşlar. Çünkü kuşta fazla kilo alımı olabilir arkadaşlar. İki günde bir vermelisiniz. Şurada kava, şey, kalamar kemiği var arkadaşlar. Şu kalamar kemiğinden alabilirsiniz. Kuş kalsiyum ihtiyacını oradan karşılıyor. Şöyle bir tane zilli bir oyuncak alabilirsiniz. Şöyle salıncak. Tüneklerini bak mutlaka mutlaka ahşap seçmelisiniz ya da doğal ağaç sapı. Eğer plastik tünek seçerseniz, benim badem vardı kuşum. E, kaçmıştı. O yüzden oradan kayboldu, ne oldu bilmiyorum, bulamadık. Onun şeyi, tüneği şeydi arkadaşlar, plastikti. Ayağında tünek plastik olursa mantar gibi hastalıklar çıkabiliyor. Şu an kuşun ayağı gördüğünüz gibi sağlıklı. Yani mantar gibi hastalıklar olabiliyor, olabiliyor ayağında. Şu an bizimki ahşap mesela, kuşun ayağına gerçekten sağlıklı. Doğal ağaç sapı da alabilirsiniz. Kuşlar onu da çok severler.
Sultan papağanı için bakın benim bende olduğu gibi böyle büyük ve geniş bir kafes lazım. Muhabbet kuşu olursa küçük kafes alabilirsiniz ama çok küçük olmasın. Yani çok küçük olursa eğer kanarya gibi kuşlar için olabilir. Çok küçük şeyler, bülbül, kanarya gibi kuşlar. Yani sultan papağandır, şeydir, Pakistan papağanı gibi orta boyutlu kuşlara böyle büyük kafes almalısınız. Kuş kanadını açtığında e, rahat rahat açabilmeli. Sultan papağanları şöyle kanadını açıp germe yapıyorlar arkadaşlar. Esniyorlar ve rahatlıyorlarmış. Yaptıydı hatta benim kuşum sultan papağanı eski olan. Yani öyle olması lazım. Kafesin mutlaka büyük olması lazım. Jako böyle Jako'dur şeydir. Ara makav papağanı gibi papağanlara daha büyük kafes lazım. Bayağı büyük. Onlar da çok pahalı ve çok bakımı oldukça zor olan papağanlar. Sultan papağanı yani muhabbet kuşundan biraz daha zor olsa bile yine de tercih edilebilecek bir papağan. Şu an fiyatları arkadaşlar, fiyatlarını tam bilmiyorum ama yani biz çok da pahalıya almadık. Şu an diğer kuşlara göre fiyatı oldukça uygun. Ama şu anda pet shop'lardan alırsanız daha pahalı satabilirler. O yüzden ev üretimi alabilirsiniz arkadaşlar. Ev üretimi alırsanız tabii ev üretimi bulmak da zor ama eğer pet shop'lardan alırsanız özellikle böyle A V M pet shop'u gibi A V M'lerdeki pet shop'lardan yani size pahalı satabilirler arkadaşlar. Bir de kuşu alırken dikkat etmeniz gerekenler kuşun böyle durgun olmaması lazım. Böyle uykulu, böyle durgun sürekli. Hareketsiz olmaması lazım. Öyle olursa hasta ol-, olmuş olabilir. Ya da kafasını arba, şeye, sırtına koyup yatıyorsa. O yüzden böyle hareketli bir kuş almalısınız. Bir tek bir kuş kalmıştı. Bir dişi vardı büyük. Bir de kuşu alıştırmak istiyorsanız küçük bir kuş almanız lazım. Yani bir yaşından küçük olmalı. Yani iki aylıktan tabii ki küçük olmaması lazım. Yoksa kuş sağlıklı olamaz. Tam büyümemiş olur. Bakamazsınız. Ev üretimi olursa kendiniz üretirseniz olabilir. Yani eğer şey olursa işte, yani büyük alırsanız alışmıyor. Çok uzun sürüyor. Hatta alışmadığı da olabiliyor hiç. Benimki mesela şu an beş aylık ve bize Pet Shop'taki öyle demişti adam. Yani şu an baktım yaş tahminlerine öyle görünüyor şu an beş aylık gibi. Yani cinsiyet ayrımına bakalım. Bakın şu yanında turuncu bir tane şeyler var. Bakın turuncu bir tane yuvarlak şey. Yani erkek olanlarda o daha belirgin oluyor. Daha şey oluyor. E, parlak. Dişilerde ise daha belirsiz oluyor. Ama yavru olanlarda da belirsiz ama büyüyünce ortaya çıkıyor. Mesela benim kuşum büyüdü artık. iki aylığı geçti, belli oluyor. Aa sonra e, ondan sonra başka ne diyecektim? Yani kuşun mesela soğuğa maruz bırakmaması lazım demiştim. Benim muhabbet kuşum ölmüştü soğuktan. Gerçekten çok üzülmüştüm. Yani daha önce hiç böyle bir şey olmadı. Çok kuş beslediğim oldu.